Arkadaşlar bugün diğer kişilerin puanına bakmasını öğreneceğiz. Bilgisayardan giriyorsanız işte buradaki gruplara tıklıyorsunuz. Buradan tabii ki ben bunları biliyorum. Arkadaşların puanını öğrendim. Arkadaşlar buraya tıklıyorsunuz. Buradan üyelere gidiyorsunuz. Sonra hemen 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 alta iniyorsunuz. İstediğiniz kişi linki var. Bakın burada Muhammed Yahya Başaran var. Emin Alper'e geliyoruz. Kaç puanı var? Artı yüz on yedi. Bizimkimize bakıyoruz. dokuz yüz on üç. O artı yüz on yedi. Yani biz daha öndeyiz. Burayı tıklıyorsunuz. Buradan kaçıncı sınıf sıralamasına bakıyoruz. Buradan armaları gözüküyor arkadaşlar. Buradan da hakkında eğilip devamsızlığı sıfır gün. Bunları bilmiyorum tabii ki arkadaşlar. İşte bu kadar. Arkadaşlar bir de puan gizleme var arkadaşlar. Onu da size göstereceğim arkadaşlar. Buradan bilgisayardaysanız buradan hemen direkt buradan yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buradan mesela kime girelim? Mahmut Polat. Bakalım bununkine. Buraları gizlemiş. Neden? Buraları gizleme özelliği varmış. Bakın gizlemiş. Biz burayı size nasıl gizleyeceğinizi göstereceğim. Sadece buraları da azıcık bakabiliyoruz. Biz size puanlara nasıl bakılacağını gösterdik. Sonraki bölümde nasıl kilit konulur. Ama kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like butonuna kafanızı atıp kırın arkadaşlar. Buradan istediğinizin puanına bakabiliyorsunuz. Bazılarının puanı sıfır. Mesela bakarım Aysma Baltacı.
Bakın artı puanı çok az. Sınıf sıralamasına bakıyoruz hemen. Tabii ki bu gizleyememiş. Çünkü videomuzu izlememiş. Bu aşama biz like butonunu kırmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer bölümde nasıl puanını, E B A puanınız gizlenir onu öğreneceğiz. Bay bay.